Kaldı. Onu da öldürmeden yakalanmayacağım. Onu da öldüreyim. Ne yaparlarsa yapsınlar. Umurumda değil.
Yaklaşma!
Pencereden uzak dur.
Tamam.
Arkadan çıkış var mı? Benim hemen çıkmam lazım.
Bize bir zarar vermeyeceksin değil mi? Çocuğuma zarar vermeyeceksin değil mi?
Neler söylüyorsun sen Emine? Ben kötü adam değilim. Ben bana yapılan kötülüklerin intikamını aldım bugüne kadar. Size bir zarar verir miyim?
Geliyor musun?
Yok canım. Şirkete gideyim, yapacak işlerim var.
Ya.
Kızım bırak gitsin çocuk. Bundan sonra hep beraber olacaksınız zaten. Biraz daha sık dişini. Hadi.
Canım.
Hadi, hadi buyurun içeri.
Ya dur bir nefes alalım be.
Hadi bakalım. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun yavrum. Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun. Amin.
Hadi söyle.
Hı. Ha, tamam. Müsaade ederseniz bu akşam Menekşe ile yemek yiyebilir miyiz?
Biz de yeriz hep beraber.
Yok. Yani baş başa.
Tamam ben de giderim, üç başlı olur tamam.
Tabii. Tabii memnuniyetle.
İyi hadi akşama görüşürüz o zaman.
Tamam.
Ben buralardayım.
Aman gözün dört aç ha. O kadar yemek yedin uyuyup kalma arabanın içinde.
Ayıp ediyorsun abi.
Neyse görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Tamam.
Konuşuruz yine.
Hı, tamam. Şişt.
Hı.
İyi günler.
İyi günler.
Emine Yurter.
Evet.
Mustafa Genç davası ile ilgili arama iznimiz var.
Mustafa Genç'i burada mı arayacaksınız?
Evet. Lütfen müsaade eder misiniz?
Buyurun arayın, tövbe tövbe. Ne ilgisi var ki benimle? Komisere de söyledim. Tanımam etmem. Konuşmadım bile. Evimde niye olsun ki?
Anne! Anneciğim! Anne!
Gel.
Susturamadım anacığım. Ne oluyor? Niye geldi polisler eve?
Babam nerede baba?
Aman suçlu biri varmış da onu arıyorlar. Benim evimde hem de. Bakın çocuğu nasıl korkuttunuz. Çocuğu korkuttunuz. Hiç olacak şey mi bu canım?
Bırak beni, bırak.
Kızım.
Babam nerede?
Yavrum vallahi bir şey yok. Amcalar bir şey kaybetmişler, onu arıyorlar. Belki bizdedir diye. Oyun gibi yani, oyun.
Korkma korkma. Senin adın ne bakayım?
Allah aşkına. İki göz ev. Neresinde ne arıyorsunuz? Tuzluk kavanozunun içine de bakın isterseniz.
Arka tarafa da bakın.
Bakıyorlar.
Ne oldu? Boşuna yüreğimizi ağzımıza getirdiniz. Saklanacak yer mi var burada? Laf.
Babam nerede?
Diğer evlere de bakacağız. Sadece sizin eve değil. Bütün bölgeyi arıyoruz.
İyi arayın bakalım.
Mustafa hadi yürü.
Seninki nerede?
Hadi sen de işinden gücünden oldun. Sağ ol Nimet ablacığım. Kalsın bari Şebnem de burada. Ben bitirdim temizliğimi ama yeniden bir üstünden gitmek lazım. Hadi konuşuruz sonra.
Hiçbir şey anlamadım.
Boş ver, yürü ben anlatırım sana sonra. Çocuk korktu, hadi.
Babam nerede?
Saklambaç oynuyor bizimle. Şimdi onu arayacağız, biraz bekle.
Tamam.
Yardımların için teşekkür ederim. Sayende çok rahatladık.
Rica ederim canım, aslında çok kolay oldu. Adamın suç dosyası işimize yaradı.
Tekrar tebrik ederim Halil Bey. Gözünüz aydın.
Sağ olasın.
Ne oluyor burada?
Menekşe Hanım'ın boşanmasını kutluyorlar.
Ne? Ne zaman boşanmışlar?
Sabah mahkeme vardı. Halil Bey kimseye söylememi istemedi sonuçlanana kadar ama şimdi çok mutlu. Sonuç istedikleri gibi oldu.
Şimdi en önemli sorunu atlattık.
Gözün aydın, tebrik ederim. Şirkete zaman zaman uğrayacağım. Benimle bağlantıyı sakın kesme. Bir şey olursa hemen ara, tamam mı?
Peki efendim.
Sakın buradan ayrılma.
Atacakları güne kadar buradayım, merak etmeyin.
Hadi görüşürüz, gözünü dört aç.
Güle güle.
Gel nine gel.
Aman bu odada bir kelebek mi varmış? Pırpır kanat sesleri içeriden duyuluyor vallahi.
Uçuyorum, yalan değil.
Kurban olsunlar sana.
Boşandım nineciğim, o pislikten kurtuldum.
Çok şükür. Çok şükür yarabbim.
Şimdi sobeleyeceğiz babanı. Hazır ol. Ah.
Gittiler mi?
Sobe.
Sobe!
<laughs> Babacığım.
Kızım, canım.
Neden oraya saklandın ki? Dolabın içine girseydin de olurdu.
Ha. Dur canım. Gittiler eminsin değil mi?
Kimseler yok. Göremediğim varsa bilemem.
Benim hemen gitmem lazım.
Geceyi bekle bari.
Yok. Vakit kaybedemem.
Buraya polisler geldi.
Aa, öyle mi? Ne yaptılar burada?
Seni mi aradılar?
Aa, beni mi? <laughs> Ben sana oyun olsun diye saklandım bebeğim. Beni niye arasınlar?
İçine biraz yiyecek de koydum.
Sağ ol.
Nereye gidiyorsun?
Bir yere kadar gidip geleceğim.
Çantanı alma o zaman.
Yavrum, bak işimi halledeyim hemen geleceğim.
Gelmeyeceksin. Yine göremeyeceğim seni. Gitme baba, ne olur gitme.
Yavrum.
Ben de geleyim o zaman. Beni de götür baba, ne olur. Baba ne olur.
Emine.
Yavrum bırak. Bırak da gitsin gelsin baban. Hadi benim güzel kızım.
Gitme.
Ben halledeyim geleyim tamam mı canım? Gel. Hakkını helal et. Tamam.
Gitme. Bir çare düşünürüz.